Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım arabayı göstereceğim arkadaşlar size. Nasıl yapıldığını sonra gösteririm. Şu an 2 saat gene yok edip uğraşmak istemiyorum. Eğer bu videoya like bakalım fazla gelirse göstereceğim arabamın nasıl yapıldığını. Gördüğünüz gibi önü şu şekil. Buradaki şu mavi ile kırmızının arasındaki boşluk siyah. Çünkü oraya siyah gelecekti. Yıldızlarda da öyle. Şu panda koydum. Arkaya güzel bir BMW yazdım. Üstüne zar yaptım. Kenarları da aynı şekil. Şu an favori arabam bu. Bunu kullanıyorum genelde. Süspansiyonlar falan filan. Şimdi arabayı test etmeye gidelim. Arabanın en son hızına bakacağız ondan. Ondan dolayı şöyle gidelim. Şu şerit sabitleyiciyi açsaydım da. Hı. Ayağım kaşınıyor, onu kaşıyacağım. Fazla da basmayayım şimdi, ne kadar hızlandığını göstermeyeyim. Şu dönme yerini geçeceğiz şurayı. Sonra da basacağım. Sıfırdan kalkacağız. Arabanın içi de böyle. Gördüğünüz gibi. 10 numara bir içi var. Basalım.
500. Kaç bastığını ben görmeyeceğim. Kaç bastığını siz yorumlara yazarsınız. Nereden nereye geldik? Ta buradayız. Ta şuradan. Buradan. Bir dakika. Aha buradan ta buraya kadar geldik. 500'den. Şu para işareti ne? Ona bir gideceğim, bakacağım. Para işareti var. Onu merak ettim. He, bu para yerleri. Bari burayı da alalım gelmişken. Burayı da bir gezelim. Sonra da videoyu bitireyim. Nereye park etsem ki? Özel yerler var. Ben özel yere park edeceğim o zaman. Burası özel yer. Hop. Peyat. Motoru kapat. Lan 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 lan. Bak. Bakın şimdi. Hop. Fazla uçmadık bu sefer. Hop. Kapısını açıp kilitleyelim. Biraz motoru soğusun. Motorunda 1, 2, 3, 4, 8 tane dişli var. Çok güzel bir motor. Çok güçlü. Şimdi buradaki yerlere girebiliyoruz mu? Bazılarının kapısı açık. Bir tanesininki açık. Oo, otel de otelmiş ha. Televizyonu eski ama olsun. Kapı. Tuvalet burası da. Burası şey. Hani buranın mutfağı nerede?
Oha. Tüm kapılardan içeri bakacağım. Doğru düzgün bir yerde değilmiş ki burası da. Kapısı açık olan tek yapmışlar. Öbürlerine bomboş bırakmışlar da. Ama burası da açık. Çünkü burasının da kapısı açık. Burası daha güzelmiş bak. Aynen. Şurası nere? Ulacan mi? Neresi la bura? Mutfak mı? Mutfak herhalde. Herhalde mutfak. Evet arkadaşlar, bu videomuza bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri tümü açarsanız her attığınız yoruma kalp atıyorum bu arada. Eğer bildirimleri tümü açarsanız ilk yorumu siz atabilirsiniz. Bildirim size, ben her video attığımda size bildirim geliyor üstten. Kalp attığımda da üstten size şey geliyor, neydi onun adı? Bildirim geliyor. ÖYILDIZ2763 yorumunuza kalp bıraktı diye. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.